Yeni bir video ile karşınızdayım değerli Başar Hoca ile Tarih aboneleri. Bu videomuzda daha bir önceki videoda aslında 19. ve 20. yüzyıllardaki Osmanlı, yani daha çok gündelik hayat üzerinden çözmüştük. Burada ise biraz daha siyasal olaylar üzerinden çözeceğiz. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti yine test okulu yayınlarının TYT AYT tarih kitabından, soru bankasından çözmeye devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen bu soru çözümlerinin verimli olduğuna inanıyorsanız, farklı sorular gördüğünüzü düşünüyorsanız ki amacım bu, lütfen beğeni atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. En önemlisi kanala abone olup arkadaşlarınızı kanala abone etmeyi unutmayın diyorum. Lafı çok da fazla uzatmadığımı biliyorsunuz. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. İngiltere ve Rusya'nın Reval'de bir araya gelerek Makedonya ve Boğazlar konusunda yaptıkları görüşmeler, ki bu Reval görüşmeler diye geçti 1908 yılında, İttihat Terakki Cemiyeti ileri gelenleri tedirgin etmiştir. Meşrutiyetin ilan edilmesi gerektiğini düşünen cemiyet üyelerinin orduyu harekete geçirerek başlattıkları ayaklanma 2. Abdülhamid'in yeniden meşrutiyeti ilan etmesiyle sonuçlanmıştır. Buna göre 2. Meşrutiyet'in ilanında durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. İttihat Terakki üyelerinin mutlakiyet rejimini Osmanlı toprak bütünlüğü için tehlike olarak görmesi. Evet, bu söyleyebiliriz. Büyük devletlerin Osmanlı dışıyla müdahale niteliği taşıyan politikalar izlemeleri. Evet, bunu da söyleyebilirim ki kesinlikle var. Ordunun siyaset üzerinde belirleyici etkiye sahip olması ki özellikle şuradan bu yorumda yapabilirim. O yüzden 3 de var diye düşünmem gerekir. Cevabımız 1, 2 ve 3 olmalıdır. Cevap ne olacak? Açıkçası ben de merak ediyorum. Çok emin çözdüm ama bakalım. Edirne olduğunu gördükten sonra devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarma amacıyla ortaya atılan düşüncelerden biri olması beklenemez? Şimdi hatırlayalım. Bu bilgi sorusu. Bakalım. Düşünce akımları vardı. Neydi? Osmanlıcılık. Kısaltarak yazacağım. Neydi? Türkçülük. Bakın Türkçülük. Neydi? Batıcılık. Batıcılık ve İslamcılık. İslamcılığın bir diğer adı da nedir? Ümmetçiliktir. Tamam mı? Şimdi önce bir doğru cevabı bakalım. İslamcılık var, Batıcılık var, Osmanlıcılık var, Turancılık ki Türkçülüğün devamıdır var. Ama milliyetçilik bu kapsamda alamam. Niye? Çünkü Atatürk milliyetçiliği ya da Fransız ihtilali sonucu ortaya çıkan milliyetçiliktir. Benimdeki bu fikir akımları arasında değildir. Şimdi bir kısaca bir bahsedeyim, sonra üçüncü soruya geçelim, cevaba bakın. Osmanlıcılık, Osmanlı'da yaşayan dini, dili, ırkı vesaire fark etmeksizin herkesin Osmanlı vatandaşı sayılmasıdır ki en önemli temsilcisi Namık Kemal'dir. Türkçülük fikir akımı <clears throat> Osmanlıcılıktan sonra ortaya çıkar. Özellikle gayrimüslimlerin benden ayrılması ortaya çıkar. 1908 sonrası. Bu da özellikle hani Osmanlı coğrafyasında yaşayan Türklerin bir çatı altında yönetilmesini savunur. Daha sonra bu Turancılığa evrilir. Bakın Turancılığa evrilir bir kısmı. Turancılık da şudur. Bütün dünyadaki Türklerin bir çatı altında birleştirilmesidir.
Ki Türkçülük fikir akımının önemli öncülerinden bir tanesi işte mesela Ziya Gökalp gibi kişiler, Mehmet Emin Yurdakul gibi kişiler. Batıcılık fikir akımı şunu söyler, der ki Batı'da biz geri kaldık. Batı'nın ilmi gelişmelerini, teknik gelişmelerini alalım der. Özellikle en önemli öncülerinden bir tanesi ise Tevfik Fikret'tir mesela. İslamcılık fikir akımı ise, ümmetçilik fikir akımı ise bütün Müslümanları tek bir çatı altında, halife çatısı altında birleştirilmesini savunur ki iktidarda en önemli temsilcilerinden bir tanesi Padişah II. Abdülhamit'tir. Fikir adamı olarak da Mehmet Akif Ersoy İslamcılık düşüncesi kapsamında alabiliriz diyoruz. Tabi gelin doğru cevabı da bir kontrol edelim. Yanlış yapmayalım. Evet, Adana olduğunu görüyoruz ve gelin beraber 3. soruya geçiyoruz. 3. sorumuz. Kanun Esası'da yapılan 1909 tarihli anayasa değişikliklerine yer alan düzenlemelerden hangilerinin anayasanın demokratik niteliğini güçlendirdiği söylenebilir? Bakalım. Savaşa ve barışa karar verme yetkisinin meclise bırakılması demokratikleştiğini söyleyebilirim. Çünkü bak meclise bırakılıyor, padişahtan alınıyor. Gensoru ve güven oylaması uygulamalarıyla hükümetin meclise karşı sorumlu hale getirilmesi. Bak padişah değil artık meclise karşı sorumlu hale getirdim. Demokratikleştiğini söyleyebilirim. Toplanma ve cemiyet kurmanın serbest bırakılması. Serbest bırakıyorum, insanları demokratik bir ortama sunuyorum. O yüzden 1, 2, 3 diye düşünebilirim. Şimdi 1909 tarihli anayasa değişikliğine bir bilgi vereyim, sonra doğru cevabı kontrol edelim. Nedir? 1908 yılında 31 Mart isyanı yaşanır Osmanlı'da. Bakın hatırlayalım 31 Mart isyanı hareket ordusu tarafından bastırılır. Daha sonra bu isyanda pay olduğu gerekçesiyle Padişah 2. Abdülhamit tahttan indirilir ve Kanun Esası'nda 1909 değişikliği yapılarak bu maddeler değiştirilir. Tamam mı? Bunu bilelim. Tabi doğru cevabı da bir kontrol edelim de şapa oturmayalım tabiri caizse. Evet, Edirne olduğunu gördükten sonra bir sonraki soruya geçebiliriz. Dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nde Kırım Savaşı ile ilk defa yapılan dış borçlanmanın ardından 20 yıl içinde 15 farklı dış borçlanma daha yapılmış. Ancak alınan borçlar yatırımlar için ya da üretimi artırmak için değil, devletin genel giderleri için kullanılmıştır. Bu yüzden 1854'ten başlanarak 1878'e dek borçlanarak alınan 127 milyon lira 1878'e gelindiğinde faizleriyle beraber 250 milyon liraya ulaşmıştır. Bu durumun hangi neden olduğu söylenemez Osmanlı'da. Egemenlik haklarının korunamamasına evet diyebilirim. Borçların ödenmesinin zorlaşmasını sağlar. Dış ticaret açığının azalmasına azaltmaz, artırır aslında. Bakın artırır. Yerli sanayinin gelişememesine neden olur çünkü borç olduğum zaman üretim yapamıyorum. Maliyenin iflasa sürüklenmesine ki biz buna ne diyeceğiz? Ramazan kararnamesi diyeceğiz. Bakın Muharrem kararnamesi, Ramazan kararnamesi ve Duyun Umumiye İdaresi şeklinde 3 şekilde karşıma çıkacak borç konusu.
Aslında şöyle, ilk Muharrem ve Ramazan'da şunu söylüyorum kısaca. Borçlarımın olduğunu ve bunları ödeyemeyeceğimi beyan ediyorum ayrı ayrı. Bunun üzerine de Düyun Umumi İdaresi kuruluyor. Yani bugünkü IMF dediğim idare kuruluyor Osmanlı üzerinde. Ve ne yapıyor? Osmanlı egemenlik haklarını yani zedeleyecek bir şekilde geliyor benim adıma vergileri topluyor. O zaman cevabımız Ceyhan diye düşünebiliriz kıymetli arkadaşlar. Cevabımızı da kontrol edelim tabii ki. Ceyhan olduğunu gördükten sonra bir sonraki soruya geçiyoruz. Beşinci sorumuz. Sultan II. Abdülhamid'in Balkan Savaşı'nın kaybedilmesiyle ilgili olarak yaptığı değerlendirmede asker hanedana karşı olanlar, hanedandan yana olanlar diye bölündü ve 93 Muharebesini kaybettik. 93 Muharebesini niçin kaybettiysek Balkan Harbi'ni de onun için kaybettik. Tarih değil, hatalar durmadan tekerrür ediyor demiştir. Sultan Abdülhamid'in bu değerlendirmesi hangisine bir eleştiri niteliğindedir? Askeri teknolojinin geri kalmışlığına, böyle bir şey değil, dikkat edin. Ordu ile siyaset ilişkisine, evet bunu söyleyebilirim. Saltanata dayalı egemenlik anlayışı, hayır. Askeri alanda yapılan batılılaşma çalışmaları eleştirmiyor. Yenilik karşıtı devlet adamlarını da eleştirmiyor. Eleştirdiğine kardeşim diyor, ordu diyor, siyaset yapıyor. Ben de savaşları bu yüzden kaybediyorum diyor. O yüzden Bolu dememiz lazım. Doğru cevabı da bir kontrol edelim. Bolu olduğunu gördükten sonra gelin 6. sorumuza geçelim. Evet, 6. sorumuz. Bakalım. Ali Fuat Çebesoy, Kazım Karabekir, Refet Bele, Cafer Tayyar Eğilmez, Nuri Conker, Mehmet Raif Ayıcı, Ali Fethi Okyar aralarında bir ya da iki devre fark bulunsa da Mustafa Kemal ile aynı dönemde Harp Okulu'nda bulunmuşlardır. Bu özelliğine dayanılarak Harbiye ile ilgili olarak aşağıdaki çıkarımların hangisi yapılabilir? Milli mücadelenin komuta kademesini yetiştirmiştir. Bunu büyük ihtimalle söyleyebilirim. Bakalım. Osmancık düşüncenin öncülüğünü yapmışlardır. Aynı siyasal görüşlere sahip insanlar yetiştirmiştir. Bunu nereden bileceğim her birinde tek tek, değil mi mesela? İttihat Terakki'nin kurucu kadrolarını hazırlamıştır. Hayır. Çünkü İttihat Terakki'nin kurucu kadroları Enver Paşa vesaire onları söylerdi. Batı etkisine kapalı bir eğitim kurumuna dönüşmüştür. Eğitim kurumuyla alakası olmadığı için kolay bir şekilde bakın Adana diye düşünmem gerekecek. Gelin beraber cevabımızı da bir kontrol edelim. Adana olduğunu görüyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet, 7. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in idadi sıralarından başlayarak en çok okuduğu ve düşüncelerinden etkilendiği Türk yazar ve düşünürler arasında gösterilemez demiş. Mustafa Kemal Ziya Gökalp'ten etkilendi mi? Evet. Namık Kemal'den etkilendi mi? Evet ki vatan şairidir kendisi. Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilendi mi? Evet. Tevfik Fikret'ten etkilendi mi? Evet. Ama Ahmet Hamdi Akseki'den etkilenmemiştir kıymetli öğrencilerim. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Doğru cevabımızı da kontrol edelim.
Edirne olduğunu gördükten sonra gelin bir sonraki soruya geçelim. Evet, sıradaki sorumuz 8. sorumuz önünüze geldi. Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı öncesinde üstlendiği görevler arasında hangisi yer almaz? 31 Mart ayaklanmasını bastırmakla görevli Hareket Ordusu'nun Kurmay Başkanlığı. Evet, burada var oldu. Hareket Ordusu adını veren kendisiydi. O yüzden A'yı eleyebilirim. Balkan Savaşları'nda Edirne'nin müdafaa edilmesi. Bu bir dursun. Pikar'da yapılan manevralarda 3. Ordu'yu temsilen gözlemci olarak bulunma. Evet, bu var. Fransa'daki askeri tatbikata katılacak. Pikardiye manevraları diyeceğiz. Trablusgarp Savaşı'nda önce Enver Paşa'nın kurmay başkanlığı, sonra Tobruk ve Dernek komutanlıkları. Evet, hatta gizli bir şekilde gidecekler Mustafa Kemal ve buradaki adı şu olacak. Şöyle yazalım hatta. Gazeteci, bakın gazeteci Şerif olacak. Bu isimle o bölgede bulunacak. Sofya Ateşe Militerliği ve ek olarak Bükreş, Belgrad ve Çernite Ateşe Militerliklerinin birlikte yürütülmesi. Evet, bu da var. Sofya dediğimiz Bulgaristan'dır. Dolayısıyla cevabımız bol olacaktır. Çünkü Balkan Savaşları'nda Mustafa Kemal fiili olarak bulunmamıştır diyoruz. Bakalım cevabımızı bir kontrol edelim. Bol olduğunu görüp bir sonraki soruya geçelim. İngiltere ve Fransa tarafından desteklenen meşrutiyet karşıtı çevrelerin 13 Nisan 1909 sabahı İstanbul'da başlattıkları ayaklanma giderek büyümüş, Sultan II. Abdülhamid'in kamuoyunu yatıştıran ve kargaşayı sona erdirmeyi amaçlayan çabalarına rağmen ülkedeki politik istikrarsızlık ve karışıklıklar önlenememiştir. Karışıklıklar İttihatçıların Selanik'te oluşturdukları hareket ordusunun İstanbul'a gelerek ayaklanmayı bastırması ve 2. Abdülhamid'in yerine 5. Mehmet Reşat'ın tahta çıkartılmasıyla sonuçlanmıştır. Neyi bahsediyor? 31 Mart isyanına dair bilgi veriyor. İngiltere ve Fransa'nın 2. Abdülhamid'in devrilmesiyle sonuçlanan bu karışıklıklarda kışkırtıcı bir tutum geliştirmeleri hangisine bağlanabilir? Osmanlı Devleti'nin demokrasiyi güçlendirmek istemelerine sanmam. Osmanlı toprak bütünlüğünü korumaya amaçlamalarına, hayır böyle bir şey yok zaten, eledim. 2. Abdülhamid'in Almanya ile yakınlaşma politikasına rahatsız olmalarına, Bak bu olabilir. Bu olabilir. Osmanlı sınırları içindeki yabancıların can ve mal güvenlikleri sağlama istemelerine yabancılarla alakalı bir durum değildir 31 Mart. Osmanlı Devleti'nin ittifak bloğu içerisinde yer almasını istemelerine, hayır, itilaf içinde istemiyorlar beni zaten. Demokrasiyi güçlendirmek de bende istemiyorlar. Ama İtilaf Devletleri 31 Mart vakasında niye kışkırtıcı durumda onlar da bulunuyor? Çünkü 2. Abdülhamid'in Almanya ile yakınlaşmasına rahatsız oluyor ve sopa göstermeye çalışıyor kendince. Bakalım Ceyhan cevabımız doğru mu diye kontrol edelim. Evet, Ceyhan olduğunu görüyoruz ve gelin 10. soruya geçelim. Evet, 10. sorumuz. 23 Ocak 1913'te İttihat Terakki Partisi liderlerinden Talat ve Enver Beyler bir grup askerle hükümet toplantısını basmış ve Balkan Savaşı'ndaki başarısızlığın sorumlusu olarak gördükleri Kamil Paşa kabinesini istifaya zorlayarak yerine büyük çoğunluğunu İttihatçılardan oluşan yeni bir kabineyi iktidara getirmişlerdir. Tarihimize Baba Ali baskını olarak geçen bu gelişme hangisi için bir örnek oluşturur? İhtilal, ıslahat, tekamül, inkılap, hükümet darbesi. Bu hükümet darbesidir.
Zaten Baba Ali darbesi diye de geçer bazı kaynaklarda. İhtilal ve ıslahat daha önce gördük. Islah etmek yani düzenlemek. İhtilal genelde var olan kurumları kaldırmak, yeni kurumlar kurmak. Hani bir nevi inkılap da diyebiliriz aslında. Çünkü inkılap eski, köklemiş, yani eskiyen kurumları kaldırıp yerine yeni kurumları kurmak inkılaptır. İhtilal o kurumların başındaki yönetimi değiştirmektir. Onu tahttan indirmektir. Hükümet darbesidir burada bahsedilen şey. Tekamül daha ayrı bir şeydir. Dolayısıyla Bolu diye düşünmem gerekecek. Gelin beraber cevabı da bir kontrol edelim. Bolu olduğunu gördükten sonra bir sonraki soruya geçelim. Evet, 11. sorumuz ki 20. yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili son sorumuz olacak bu. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarının ödenmesi amacıyla oluşturulan Duyun Umumiye İdaresi aşağıdakilerden hangisiyle kurulmuştur? Muharrem Kararnamesi ile, Islahat Fermanı ile, Maarif-i Umumiye Nizamnamesi ile, Kanun Esası ile, Mürur Tezkiresi ile. Mürur Tezkiresi bahsetmiştik. 2. Mahmut döneminde çıkarılan İstanbul'a giriş çıkışları kontrol etmeye yarayan tezkireydi. Kanun Esası Osmanlı'nın ilk anayasasıydı. 1876'da 1. Mesut İnan'la ortaya çıkmıştı. Alakası olmayacak bununla. <clears throat> Şimdi Islahat Fermanı 1856'da yayınlanmıştı ve amacı şuydu. Hani gayrimüslimlerin ayrılmasını engellemekti. Maarif-i Umumiye Nizamnamesi hani umum genel demekti. Bakın maarif eğitimde genel eğitim nizamnamesi eğitimle alakalı bir şey bakın. Duyun Umumiye çünkü maliye ile alakalı. Nedir? Muharrem Kararnamesi ile diye düşünmem gerekecek ki biraz önceki sorulardan birini açıklamıştım. Gelin beraber cevabı o zaman kontrol edelim. Adana olduğunu görüp hep beraber rahatlayalım. <laughs> Yok yok, ben zaten rahattım ama sizin için özellikle bahsettim. Evet, bir videonun daha burada sonuna geldik kıymetli arkadaşlar. Umarım verimli olmuştur. Umarım bu sorular farklı bir şekilde önünüze gelir. Çünkü burada önemli olan bol bol soru çözmek sizler için tarihte. Bakın hem KPSS'de hem YKS'de. YKS'de özellikle de AYT'de. Bol bol soru çözmek önemlidir. Soruların yarısı YKS için TYT düzeyinde olduğunu söyleyebilirim. Yarısı AYT düzeyindedir. KPSS düzeyindedir tamamı, onu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu sorulara tek tek dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Çok bir şeyler dedim. Artık bu video sonuna getirip sizi de birazcık rahatlatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.